bin dokuz yüz on sekiz Temmuz'unda Sultan Vahdettin tahta çıktığı vakit Araplar dışında, yani o Şerif Hüseyin isyanının hakim olduğu bölgeler dışında yani İslam dünyası biat etmiştir. Halife Abdülmecit'te o yok.
Hmm.
O biat yoktur. Çok az bir kesimdir. Hatta e, meclis o üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafeti kaldırdığı vakit Hint Müslümanlarına işte hilafeti kaldırdılar, sesini çıkartın dediği vakit halife gelen cevap nedir biliyor musun? Bize ne, seni onlar getirdi, onlar gönderdi dediler. Diyorlar.
Biz biat etmedik diyorlar. Ha?
Evet. Yani biat çok önemli bir şeydi orada. Benim yine şahsi düşüncem, e, hukuki tarafını bilemem, hukukçu değilim. Şahsi düşüncem biat dolayısıyla son halife şeydir.
Vahdet.
Vahdettin.
Halife değildir.
Vahdettin.
Vahdettin'dir.
Ha, Abdülmecid halife değildir.
Vahdettin'dir.